beşinci Cilo Fest başladı. Hakkari'nin Yüksekova ilçesindeki üç bin dört yüz rakımlı Sat Buzul Göllerinde düzenlenen beşinci Cilo Fest, binlerce kişinin katılımıyla başladı. Cumhurbaşkanlığı kararıyla Milli Park ilan edilen İkiyaka Dağları'ndaki Sat Buzul Gölleri, sağlanan huzur ortamı sayesinde kültür, sanat ve sportif faaliyetlere ev sahipliği yapıyor. Hakkari Valiliği himayesinde "Hakkari'de hayat var" sloganıyla bu yıl beşincisi düzenlenen festivale katılan doğaseverler üç bin dört yüz rakımlı Sat Buzul Göllerinde buluştu. Rafting, kano, bisiklet yarışı, doğa yürüyüşü, yamaç paraşütü, tırmanış, kayak, snowboard ve flyboard gibi etkinliklerin yapıldığı festivale katılanlar, bölgenin eşsiz manzarasında doğayla iç içe zaman geçirme fırsatı buldu.
Evladı T R T'den çok önemli görevlerde bulunan, yine önemli görevleri devam eden.
Hepinize hayırlı uğurlu olsun diyorum. İyi eğlenceler diliyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Her yıl kalabalık üç beş kat artıyor. Biraz önce jandarma komutanımızla konuştum. on beş bine yakın insanımız şu anda alana girdi. Bir de giremeyip dönenler var. İnşallah önümüzdeki yıllarda daha profesyonel, daha güzel, daha kalabalık bu festivalleri yapacağız. Hakkari'de hayat var dedik.
Artık Hakkari'nin dağlarında terör değil, şiddet değil, festivaller yapılıyor, sempozyumlar yapılıyor, filmler çekiliyor, sanatçılarımız konserler veriyor. Gerçekten Hakkari'de hayat oluyor, sanat oluyor, şenlik oluyor, eğlence oluyor. Hakkari'liler mutlu, biz de mutluyuz. Allah'a çok şükür Hakkari sınırlarında terör çok şükür bitmiş durumda. Hakkari'liler artık Hakkari'nin gençleri, kadınları, erkekleri, Zap'ın çocukları, kuzuları kurda kurta yem olmuyor, hainlere malzeme olmuyor. Onlar da İstanbullular gibi, Antalyalılar gibi, Ankaralılar gibi sanatta da, sporda da, eğitimde de, sağlıkta da her alanda hayatlarını mutlu, bahtiyar olarak devam ettiriyorlar. İnşallah bu huzur hep beraber daha da güzelleşerek, artarak devam edecek. Biz kısaca Hakkari'de hayat var diyoruz, Hakkari'de spor var diyoruz, Hakkari'de eğlence var, şenlik var, festival var diyoruz. Buralarda bir zamanlar terör örgütü maalesef üçer beşer yüz kişiyle eğitim yapıyordu. Çok şükür bugün festival yapıyoruz.